Tükenmişlik sendromu, stresli iş yaşamı ya da normal günlük yaşantımız sonucunda ortaya çıkan bir depresif duygu durumu halidir. Burada depresyondan en önemli fark ise depresyonda insanlar günlük yaşamlarında, iş hayatlarında herhangi alanlarda olurlarsa olsunlar kendi mutsuz hallerinden geri koyamazlar. Fakat tükenmişlik sendromunda ise yaptıkları iş alanında sadece bir depresif hal olur ve içe kapanma olur. Günlük yaşamlarına döndüklerinde ise normal eski güzel mutlu anlarını yaşamaya devam ederler. Tükenmişlik sendromunda bireyler 4 evre yaşar. Birinci evre bir patlama evresidir. Yani her şey çok güzeldir, yaptıkları işe aşıktırlar ve bütün sorumlulukları üzerlerine alırlar. Diğer evrede ise biraz daha işler karmaşıklaşmaya başlar, bir yorgunluk gelir. Üçüncü evrede ise artık bir şeyleri değiştiremeyeceklerini fark ederler ve işi yavaşlatırlar. Son evrede ise kişiler artık bıkmıştır, hiçbir şey yapmak istemezler ve bu durumdan nefret ederler. Tükenmişlik sendromunu yenmemiz için belki kendimize alternatifler bulabiliriz, belki iş değişikliği yapabiliriz. Fakat bunun üzerinden tek başımıza gelemiyorsak bir destek almakta fayda vardır. Sağlıklı günler dilerim.